Ferdi Bey, size çok hani böyle ihbar geliyor, şey yapıyor. Siz ne zaman Bircan'a güvendiniz? Hani çok geldiği için herkese dönmüyorsunuz.
Yani ağır cezalarda çapraz sorgu vardır. Siz bana soru sorarsınız, sizin avukatınız bana, benim avukatım size soru sorar ki şaşırtırlar. Ben ceza hukukuna biraz hakim olduğum için, çok ceza dosyasına girdiğim için Bircan Hanım'a, Tuğyan Hanım'ı iyi tanıyıp tanımadığına dair sorular sordum ve çok iyi tanıyor. Ben inanıyorum ki annesinden bile iyi tanıyor.
Kim? Kim konuşmak istedi dediniz? Kulağıma duyamadım ki. Öznur Hanım. Öznur Hanım varmış hattımızda.
Bir saniye, ben Ferdi Bey'in kendisini tanımıyorum ama bir şeye şahit oldum. Siz geçen gün yayın yaptığınızda ben elim ayağım birbirine girdi. Kızım bana dinletti.
Kim?
İnternetten dinliyordum.
Kimi yayın yaptığında kimi bahsediyorsunuz?
Tuğyan bir yayında şu söylenmişti. Tuğyan her şeyi itiraf etti diye. Ben burada yemek yapıyordum. Elim ayağım birbirine girdi. Kızımı aradım. Tuğyan'ı aradım. Ağlayaraktan bağıra bağıra evin içerisinde Tuğyan neredesin Tuğyan?
Siz pardon Öznur Hanım, bize mi söylüyorsunuz Ferdi Bey'e mi?
Ben size söylüyorum Esra Hanım, ben Ferdi Bey'i tanımıyorum, bilmiyorum. Ben duyduğum bir şeyi anlatmak istiyorum şu anda size.
Ha tamam, evet, siz itiraf etti diye bir şey duydunuz sonra.
Ben kızımı aradım, Tuğyan'ı aradım. Tuğyan'a dedim ki teyzeciğim hani Aslı var mı diye panik oldum. Elim ayağım birbirine girdi. Tuğyan arayınca barbar bağırdım Tuğyan'a, neredesin? Emniyet seni almış. Bu ne diye. Teyze sakin ol dedi, sakin ol dedi. Bircan dedim, Bircan'a itiraf etmişsin. Bircan teyze dedi bir saniye sakin ol dedi. Bircan Armutlu'dan taksiye biniyor. Taksi parasını da Tuğyan ödüyor. Bak bu kadar söylüyorum size. Yalova'ya geliyor. Ve ben arabanın içinde bağırdığımda Bircan'a dedim ki Allah senin belanı vermesin. Madem Tuğyan'ın yanındasın. Neyse bu laflar ne diye barbar bağırdığımda Bircan Hanım, Öznur sakin ol, Öznur Hanım sakin ol. Beni Ferdi Bey tehdit ediyor dedi. Bana bunu kendisi dedi. Bunu bana kendisi dedi Ferdi Bey.
Aa.
Duyuyor musunuz? Ben buna şahitlik yaparım. Arabanın içerisinde 3-4 kişilerdi.
Siz
Tuğyan ve Bircan da vardı.
bakın yine aynı dili konuşacağız. Siz neredeydiniz?
Beni bu adam tehdit ediyor ve yakama alamıyorum.
Tamam, bir cevap versin Ferdi Bey.
Tuğyan teyzeni anlat dedi.
Bakın
Ferdi Bey duydunuz mu? Ha.
bu dille anlaşamıyor Gözüm Hanım.
Bunları bakın. Bunları madem Bircan Hanım çıksın oraya. Ferdi Bey sizi de bence yanıltıyorlar. Ben artık sizi tanımıyorum. Şahsen de bilmiyorum ama bak kulaklarımla duyduğum her şeyi size açık açık söylüyorum. Ben buna şahidim.
Bakın çok özür dilerim. Siz nerede?
Ben kendim bizzat canlı duydum. Siz ev alacağınızı, araba alacağınızı, hep hatta arabanın içerisinde kadın barbar bağırıyor.
Bir şey söyleyeyim.
Teyzene söylesene beni tehdit ettiğini. Tehdit ettiğini bana teyzene söylesene diye. Ferdi Bey ben sizi hiç tanımıyorum, bilmiyorum ama bunu söylemek zorundayım ben. Şu anda bunu söylemek zorundayım. Şu an sinirlerim çok bozuldu gerçekten yine.
Bakın bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, ha, bir cevap versin Ferdi Bey.
Sizinle
Ha, buyurun.
Öznur Hanım, sizinle Bircan Hanım konuştuğunda neredeydi? Kibar kibar.
Bircan Hanım arabanın İçerisindeydi. Avukatı İstanbul'a gidiyorlardı.
Tamam, bir saniye. Bir saniye. Bircan Hanım arabanın içindeydi.
Kendisi de evet, kendisi de Armutlu'dan geldi.
Siz bakın.
Taksi parasını da kardeşim Tuğyan'a ödettirdi. Ben bak bizzat konuştum.
Tamam. Bakın bir şey söyleyeceğim. Siz Bircan Hanım arabanın içerisindeydi. Sağında solunda kim vardı?
Evet, Bircan Hanım da arabanın içerisindeydi.
Bircan Hanım arabanın içindeydi. Arabada başka kim vardı? Size bunları söyledim mi?
Tuğyan Hanım, Tuğyan da vardı.
Tamam.
Tuğyan kızım da arabanın içerisindeydi. Ben zaten korkuyla başka kimin olduğunu bilmiyorum.
Başka kim vardı? Bir saniye. Çok özür dilerim.
Ben Bircan'ın sadece
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Sakin olun Öznur Hanım, bir şey sakinleşin, zor
sesini
Öznur Hanım bir sakin.
nefes alıyorsunuz.
olamıyorum. Neden olamıyorum biliyor musunuz? Ferdi Bey de belki bu kadınlar yanıltıyor.
Şimdi yarın ben size geleyim.
Dur bir sakinleşin, bir Ferdi Bey cevap versin.
Abla.
Ha, Ferdi Bey.
Ben şimdi bakın aynı yere geldik zaten. Arabanı ben telefonda konuşuyordum. Bircan Hanım'la Sultan Hanım ve Tuğyan Hanım aynı arabanın içindeydi. Bana böyle dedi diyorsun. Ben de diyorum ki zaten sizi ben gelip 3 tane adamla alsam arabanın içerisinde size de istediğimi söyletebilirim. Çok kolay. Onun için ben Bircan Hanım'ın her şeyi bildiğine eminim. Sözlerine inanıyorum. Mesajlarını gördüm. Mesajlar da mı yalan?
Aa, Öznur Hanım.
Ferdi Bey, ben o kadarını bilmiyorum. Ben sadece duyduğumu söylemek zorundayım.
Ufak bir soru sormak istiyorum.
Öznur Hanım, siz gelmişken mesajları soralım.
Efendim.
Çünkü size biz daha önce de yayında konuştuk. Hani Serap Hanımların doğru söylemediğine dair hani bir şeyler söylemiştiniz. Öznur Hanım, o mesajlara ne diyorsunuz? Öldür annem ölsün mesajlarına.
Ben bakın ben o mesajlara falan bir bilgim yok. Bilgi içerisinde de değilim. Ben şunu söyleyeceğim.
Peki Öznur abla bir şey soracağım. Çok pardon.
O zaman Ferdi Bey, Bircan Hanım korku içerisindeydi. Neden Armutlu'dan tek başına ticari taksiye binip gelebilir? Bunu bana cevabını verin.
Bakın size soracağım.
Parayı neden ödettiriyor?
Allah kimse bakın bir şey söyleyeceğim. Armutlu'dan Yalova kaç dakika sürer?
Armutlu'dan Yalova nereden baksanız normal o dönemeç yollardan bir saati ya da yarım saat 45 dakikayı bulur abi.
Yarım saatlik yol, yarım saatlik. Ben bıraktırdım çünkü o hanımefendi oraya. Yarım saatlik bir yol. Bu gelmiş olabilir. Okey. Gelmiş olabilir. Ama baskı altında olmadığını düşünüyor musunuz siz?
Ben Bircan Hanım'ın baskı altında olmadığına inanıyorum. Çünkü Bircan Hanım'ı da çok iyi tanıyorum.
Peki sizin için... Hayır ama sizin evlatlarınız sizin için böyle bir mesajlaşmaya girer mi?
Nasıl tanıyorsunuz?
Bircan Hanım'ı çok iyi tanıyorum. Bircan Hanım bizim binanın karşısında, Gül ablanın binasının karşısında oturuyordu. Gelip gidiyordu. Hanımefendiyi tanıyorum.
Hı hı. Yani burada...
Ondan önce de tanıyorum.
Peki Öznur Hanım, Bircan Hanım'ı neden çok seviyormuş Tuğyan bu kadar?
Hanımefendiyi bayağı da tanıyorum.
Hani kanlı tişörtü verecek kadar annesi...
Sana neden vermedi ya?
Ben o kanlı tişörtü de Bircan Hanım'a saklı diye verdiğini düşünmüyorum. Kesinlikle öyle bir şey kesinlikle yoktur diye düşünüyorum. Çünkü Bircan'a
Nereden bulmuş tişörtü?
Kanlı tişörtü ben gördüm.
gitmiştir üstünü, tamam bak gitmiştir üstünü orada değiştirmiştir. Ama düşünebiliyor musunuz, ölmüş bir insanın her şey değmiş, neyini saklasın ya?
İşte bize de saçma geldi.
Annesinin kanı yani.
Peki Öznur Hanım, bir kız çocuğu olarak sizin de çocuklarınız var. Siz bizim yayınımıza bağlanmıştınız daha önce. Yani bu hani annem ölsün, öldürecek biri yok mu? Senin çevren çoktur. Niye böyle bir şey demiştir? Tuğyan'ı siz çünkü çok iyi tanıyorsunuz.
Ya Bircan bak, Bircan'ın da öyle çevresi öyle bilmem çoktur, mafyadır, öyle bir kadın da o da öyle bir kadın değil. Bu kelimeler nereden çıktı? Bunlar neden bu konuma çevrildi? Ben onu da
Öznur abla,
İşte
bilmiyorum.
çok özür dilerim.
hayır, bunları Tuğyan yazmış ya. Niye yazmış? Tuğyan hani sizin kızınız gibi Öznur Hanım, siz çok iyi tanıyorsunuz ya.
Bak
Tuğyan neden annesini öldürmek istemiş?
ya Tuğyan annemi öldürmek istedim diye bir şey söylemiyor. Yazışmış olabilir. Bakın ben dün değil evvelsi günü kızımla evin içinde tartışma yaptım.
Hayır, söylememiş ama yazışmış ya. Neden? Hani bizler çok sinirleniriz ama annemize böyle demeyiz ya. Sevmediği kişilere ölsün falan. Hadi ölsün desek de var mı çevrende biri ölmüyor bir türlü denmez ya. Niye demiş bu kız?
Ben o yazışmalara da inanmıyorum Esra Hanım.
Aa.
İnanmıyorum. Ben şimdi neden inanmıyorum? Söyleyeyim mi? İçimdekini söyleyeyim mi? Gerçekten söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Tuğyan'ın telefonu ortadadır. Bak ben Ferdi Bey'i tanımıyorum. Çok özür dilerim. Ben gerçekten tanımıyorum. Ama ben herkesi içindeki samimiyetin yaşanan hayatı bildiğim için Tuğyan'ın Bircan'la samimiyeti, Bircan'da gidip kalması evet doğrudur. Çünkü karşı dairede oturuyordu. Binanın karşısında.
Ama Bircan Güllü Hanım'ı hiç sevmiyormuş.
Ona da inanmıyorum. Nasıl sevmiyormuş? Nasıl gelip gidiyordu o zaman?
İşte Tuğyan'ı seviyormuş. Yani Bircan'ı, Tuğyan'ı seviyor. Güllü'yü sevmiyor. Hatta mesajları da Güllü'den çok kötü konuşuyor. Bir fotoğraflı bir şeyi var. Mesajlarda bir o fotoğraflıyı versenize.
Esra Hanım bakın ben şimdi içerisini, onların içerisindeki ikisinin konuşmasını bilemem.
Hatta Kervan Bey de onu söyledi.
Bilmiyorum.
Kervan Bey de dedi ki Tuğyan'ın nişanlısı Güllü Hanım'ı hiç sevmezdi ama Tuğyan'ın ablası gibiydi. Çok severdi dedi.
Evet.
Onu bilemiyorum. Bak onu bilemiyorum. Eğer sevmeseydi Gül abla onu göndermezdi ki. O gelip gitmezdi ki.
Şimdi Tuğyan'la bildiğim kadarıyla Bircan Hanım çok yakın. Abla gibi. Bunu söyleyen Kervan Bey.
Evet yakınlardı. Evet yakınlardı.
Yakınlar. Peki Öznur Hanım, şimdi bu mesajlar var, Tuğyan da kabul etti.
Yakınlardı.
Neden annesinin ölmesini söyledi? Niye ölsün diyor Bircan'a?
Bakın bilmiyorum işte. Bilmiyorum. Ben o konuşmalarını bilmiyorum ama samimi olduklarını biliyorum.
Peki. Öznur abla, sen daha önce de bir televizyon kanalına katılmıştın. Serap Hanım'la alakalı bir şeyler söylemiştin, hatırlıyor musun?
Evet ablacığım. Evet, Serap Hanım şey dedi, geçen gün de TikTok'ta yayında Muhteber Aslan'ı dövdüğünü söyledi. Allah'ın kitabını seversen bir Serap Hanım kendisine sorar mısın? Nerede Muhteber Aslan'ı dövmüş?
Hayır. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bakın biz burada karşı tarafın şiddet eğilimli insanlar olduğunu düşünürken siz de bu ses tonuyla konuşursanız, avukatı da dün çıkıp bize çapulcular derse, bakın biz de ne düşünürüz?
Ama abicim bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bakın bir saniye.
Bak biz tehdit aldığımızı söylüyoruz. Siz televizyon televizyon bağlanıp bakın ses tonunuza bakın.
Hayır hayır tehdit arkadaşım. Abim kardeşim bak, abim kardeşim diyorum sana. Ben şu anda niye sinirlendim biliyor musunuz?
Ses tonunuzu lütfen düşürün. Şu anda bakın bizi yanıltmıyor, tam tersi haklı çıkarıyorsunuz.
Bakın.
Bakın çok şiddet eğilimli konuşuyorsunuz.
Ama bir saniye beyefendi, niye sinirlenilmesin ki?
Dur tek tek konuşalım, tek tek, evet.
Bir saniye, neden sinirlenilmesin ki?
Sinirlenmeyeceksin abla, sen sinirlenmeyeceksin.
Biz zaten sizin sinirli insanlar olduğunuzu söylüyoruz.
Beyefendi.
Siz sinirle konuşuyorsunuz. Dün avukatınız bile çıktı bizi aleni tehdit etti.
Beyefendi bizi... Abicim bir saniye, ben şu an tehditli mehditli bir şey konuşmuyorum. Farkındaysan bir şey söyleyeceğim.
Ama ses tonunuza bakar mısınız?
Benim sinirlendiğim...
Ben bir kadın olsam korkarım sizden.
Ya lütfen bak, insanları yanıltmayın. İnsanlar olan gerçekleri konuşuyor.
Evet, şu an ses tonunuzu dinliyor musun peki?
Olmayan bir şeyleri konuştuğunuz için insanlar sinirleniyor. İnsanları farklı yöne yöneltiyorsunuz.
Neyi yanıltıyor? Bir söyleyin.
Anlatabiliyor muyum?
Neyi yanılttığını düşünüyorsunuz?
Ben inanmıyorum ya Esra Hanım, ben inanmıyorum.
Neye inanmıyorsunuz?
Bak Bircan son gün neydi kızın ismi?
Bir sorayım Ferdi Bey. Bir dakika. Öznur Hanım hangisine inanmıyorsunuz? Ben...
Bircan'ın da bak Bircan'ın da bir şeyler altında, tehdit altında. Yani birileri altında, bak Ferdi Bey'i tanımıyorum. Birileri altında tehditte diye düşünüyorum kadını da.
Ama şöyle Ferdi Bey mi tehdit ediyor Bircan'ı?
Bilmiyorum. Bak bilmiyorum. Ben kimseyi tanımıyorum.
Peki Öznur Hanım bakın.
Bilmiyorum. Ama çok samimiler de Esra Hanım.
Öznur Hanım şöyle bir şey. İlk mesajı atan Ferdi Bey'e Bircan Hanım. O mesajları görüyoruz. Yani ulaşsın da bu şeyi bir söylesin, içimde vicdan şeyi var deyip devamlı ulaşmaya çalışan Bircan Hanım. İkincisi ise mesajları aslında vermiyor. Bakın vermiyor mesajları. Ferdi Bey'in telefonu görüntülü olarak kaydettiği için o gösterirken alıyor mesajları. Ve hepsi Haziran ayın geçmişe dönük mesajlar.
Bir saniye Yağmur sus.
Geçmişe dönük mesajlar. Ve bu mesajları Tuğyan Hanım kabul etti. Demiş annem ölsün.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Çok pardon, bir şey söyleyebilir miyim?
Esra Hanım, ben size bir şey konuşmak istiyorum. Sadece bu konu için ben sizi aradım. Bana şimdi farklı bir şey sordunuz.
Evet söyleyin.
Ben kulağımla bir şey şahit olduğum için, ben şahit olduğumdan dolayı size bir dönüş yaptım. Arabanın içerisinde Bircan, Sultan, Tuğyan,
Evet.
Bir
Bircan Hanım Armutlu'dan geliyordu. Ben panik oldum. Ben çok kötü oldum. Şu anki gibi yine elim ayağım titredi.
Çok özür dilerim. Arabada başka kim vardı?
Ben size söylüyorum beyefendi, Sultan vardı, Tuğyan vardı, bir de Bircan'ı aldılar.
Hı hı.
Bak söylüyorum abi, ben sana bunu söylüyorum.
Evet.
Ben panik oldum, elim ayağım titreyerek aradım.
Hı hı.
Şimdi de diyorsunuz ki ses tonunuz. Evet, hala panik oluyorum. Neden derseniz üzüntü yaşıyorum. Anlatabiliyor muyum? Üzüntü yaşıyorum.
Hı hı.
Çocuklar benim elimde büyüdü. O çocuklar benim elimde büyüdü.
Evet.
Ben sen inanmayabilirsin ama ben üzülüyorum. Anladın mı? Ben üzülüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki yasaklı madde kullandığını bilmiyordunuz değil mi siz?
Ve Bircan kendisi telefonu ben bizzat kulağımda duydum. Teyzeme söylesin, bar bar bağırdım Tuğyan'a. Sen kimlerle gezdin, kimlerle oturdun, bu kadar mı düşman sahibi oldun sen de. Bak aynı sinirimdeyim şu anda da, ellerim titriyor.
Bir dakika kim için söylüyorsunuz? Bir dakika Öznur Hanım bir daha söyleyin.
Bircan için söyledim. Bircan gitti böyle böyle işte itiraf etmiş Bircan'ın kayıtlarıyla diye bir kayıt çıktı önüme. Ben de bir sefer Tuğyan'ı aradım. Dedim bunlar gerçek mi diye. Teyze dedi Bircan yanımda. Bircan şu anda yanımda. Bircan da dedi ki söylesene teyzem beni tehdit ettiklerini teyzene.
Tehdit ettiler olarak söylüyor.
Ha evet, hatta da Bircan Hanım dedi ki gördüğünüz duyduğunuz hiçbir şey inanmayın.
Peki Öznur Hanım, size bir şey söyleyebilir miyim? Çok pardon, özür dilerim. Siz benim annem yaşındasınız, ablam yaşındasınız.
Ha Tuğyan'a da şunu söyledi. Senin hiç dostun düşmanın yok.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bu saatten sonra da herkes senin düşmanın, kendine dikkat et. Bunları ben bizzat kendi kulaklarımla duydum arabanın içerisinde.
Kim diyor bunu? Bircan mı söylüyor?
Evet, Bircan Tuğyan'a söyledi arabanın içerisinde.
Şimdi Bircan, ben şunu söyleyeceğim. Bircan Tuğyan'a da aslında yani Bircan bence şöyle anladığımı söyleyeyim. Ferdi Bey'e ulaşıyor ve bir yandan bu bilgileri vermek istiyor. İster para beklesin, ister iyilik için yapsın. Bunu Bircan ulaşıyor.
Hayır hayır, kadın bir para talebi yok. Şu an evinde belki de ekmeği yok.
Ama bir para almadı. Evet biliyorum. Yani neyse beklentisi.
Ferdi abicim ben seni tanımam.
Bir dakika bir bitireyim sözümü.
Ben seni bilmem kardeşim.
Bir saniye özür dilerim.
Tamam mı? Ben
Bir soru ben sorabilir miyim?
Bircan Hanım tamam bir dakika bir bitireyim. Bircan Hanım bu şekilde ulaşıyor. Sonradan bu kadın arabaya binince yani bu kadın bir ikili oynuyor, bunu biliyoruz. Ama bu yine de mesajların varlığını değiştirmiyor. Benim için önemli olan bu mesajları zaten bu kadına ölsün mü ölsün diye söylemiş. Bunları zaten kamera şeyiyle alıyor Ferdi Bey. Yani o atmıyor. Atmıyor. Yani o bir fikir değiştiriyor, gelmiş gitmiş bence o Bircan. Yani bir fikirler değiştirmiş, Tuğyan'ın yüzüne gülmüş, arkadan bir şeyler yapmış. Yani bu belli. Hani bunu ne niyetle yaptı bilmiyorum. Korktu yaptı, işte başka niyetle yaptı. Ama bir gelmiş gitmiş bu kadın. Ama yine de bu mesajları Ferdi Bey almış. Belki fikir değiştirecekti, hiç bu mesajları göremeyecektik biz. Öyle değil mi Ferdi Bey?
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Gerçeğe aykırı olacak şeyler vardır. Mesela sizin boyunuz 2 metre, 5 metreye tekme atıyorum deseniz inandırıcı gelmez. Şimdi size soruyorum. Ferdi Aydın bu işin hangi bölümünde ki bir insanı zorla alıkoyup tehdit edip bu işe şahit yapmaya çalışsın? Şunu söylemek istiyorum. Bir insanı zorla alıkoymak, ona şantaj yapmak, ona istediğini söyletmenin hapis cezası en az 5 ile 10 yıl arası yatarı vardır diye biliyorum. Bir, benim hayatımdaki tek bir günün sebepsiz yere,
Bu kendiniz için mi söylediniz Ferdi Bey bunu?
evet kendim için söylüyorum, ben bir kadını kaçıracağım, zorla tehdit edeceğim, zorla şantaj yapacağım, üstüne bir de ev araba vereceğim, üstüne de yakalanırsam 5-10 yıl hapis cezası yatacağım.
Kendiniz için.
Ben bu kadar ahmak bir adam olduğumu düşünüyor musunuz?
Evet.
Benim burada menfaatim ya da çıkarım nedir ki bunu yapayım? Ama eğer ki bir insan cinayet zanlısı olduğu düşünülüyorsa, iddia ediliyorsa her şeyi yapar. 5 yılda göz alır, 20 yılda göz alır, şahidi ortadan kaldırmayı da göz alır. Hiçbir şey bilmiyorsak, hukuk bilmiyorsak Türk filmi izleyin.
Yani siz diyor musunuz Ferdi Bey diyor ki benim ne menfaatim olsun, benim hani bu kadını alayım götüreyim.
Annem değil, ablam değil, teyzem değil. Benim bana kalacak miras yok. Başka bir şey yok.
Esra Hanım ben yayından çekilmek zorundayım.
Düşmanlığım yok.
Ben sadece duyduklarımı size söylemek zorunda kaldım.
Hı.
Duyduğum bir şey de söylemek zorundayım. Ferdi Bey sizi tanımıyorum, bilmiyorum. Dünya kardeşimsin, hiçbir şekilde de bilmiyorum ablacığım konumun ne.
Yok, biz de hepsini tanıyoruz ablam.
Ama arabanın içerisinde duyduğumu bu şekilde sana demek zorunda kendimi hissettiğim
Korkmuş ablam, korkmuş. Kadıncağız korkmuş.
Öznur Hanım, siz Tuğyan'la yakınsınız.
için söyledim ablacığım.
Size bir şey rica edeceğim. Bir Tuğyan'a sorar mısınız? Neden annesini öldüreceğim diye mesajlar atmış Bircan'a?
Bak sinirle yazmış olabilir, yazışmış olabilir ama kesinlikle ben kızımın bak öldüreceğim kelimesine inanmıyorum. Ben o tarz şeylere de inanmıyorum. Bu yazışmaların gerçek olduğuna da inanmıyorum. İlla ki bu devlet bunu çıkaracak. Anlatabiliyor muyum? Ama kesinlikle ve kesinlikle ben yine söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle Tuğyan'ın bunu yaptığına kesinlikle inanmıyorum. Çocuğumun bunu yaptığına
Öznur abla.
Neyi?
kesinlikle
Yani
Öznur abla.
inanmıyorum.
onu itmemi, yani bunda bir şey rolü yok diyorsunuz Güllü'nün ölümünde.
Ben kesinlikle inanmıyorum. Kesinlikle inanmıyorum.
Neden?
Kesinlikle inanmıyorum.
Öznur abla.
Neden mesela inanmamanızın sebebi, çünkü siz tanıyorsunuz.
İnanmamamın sebebi o çocukları ben elimde büyüttüm. Çocuklarımın ne olduğunu çok iyi biliyorum. O evin içerisinde bir hayat geçirdim. O aileyi çok iyi tanıyorum. Benim ailemin içerisinde böyle bir şey bir anneye olabilir. Yine söylüyorum, anne kız arasında kavga olmuş olabilir. Tartışmış olabilir. Ben de dün değil evvelsi gün kızımla kavga ettim. Bana dedi ki Allah'ım dedi ya senin canın alsın ya benim canım alsın dedi. Bu benim kızımı beni öldürmek anlamına gelmiyor.
Ama
Anlatıyor bak çok açık konuşuyorum.
Bunu söylemiş olabilir ama
onu size söylüyor. Bakın başka birine ölsün nasıl olacak, bir türlü ölmüyor.
Ben çocuklarımın, inanın buna, çocuklarımın ne Yağız'ın ne Tuğyan'ın. Ve ki Tuğyan annesine o kadar düşkün ki Ferdi Bey'i ben bilmiyorum. Ailenin içerisinde ne kadar onu da bilmiyorum. Ki Tuğyan'ın kesinlikle böyle bir şey yaptığını inanmıyorum.
Şimdi Öznur Hanım
Ben şu olurdu bakın. Şuna çok dikkat edin. Ne olursa olsun, ne yaşarsa yaşasın Tuğyan o evin içinde tekrar döner dolaşır. Annesinin yanına kolunu kanatlarının altına gelirdi. Lütfen. Bak lütfen Türk halkına da yalvarıyorum. Lütfen.
4-5 gün sonra, 4-5 gün, Öznur abla bugün günlerden cuma, 4-5 gün içerisinde bir video ve bir resim yayınlayacağım. O zaman sizin de fikirleriniz değişecek. Lütfen beni takip edin. Ben şu an söyleyemiyorum adamın başına bir şey gelir diye. Ama burada yayınladığımda
Abicim adamı bakın ben size bir şey söyleyeyim. Onun başına bir şey gelir, bunun başına bir şey gelir diye yapmayın bunu.
bak, evet, çünkü Tuğyan'ın yasaklı madde kullanıp kullanmadığını biliyor musun?
Çıkın o zaman. Emniyet var, emniyet mensupları var. Bir saniye beyefendi, bir saniye bak. Onun başına bir şey gelir, bunun başına bir şey gelir diye değil.
Hı-hı. Evet.
Orada adliye var, orada emniyet mensupları var. Orada buranın savcısı, hakimi var. Gidin madem Gül ablayı seviyorsunuz, madem Tuğyan'ın böyle şahitle ispatlı verin.
Hı-hı. Evet.
Ben şahsen benim bildiğim bir şey olsun. Ben çıkıp da bu onu demiş, bu bunu demiş, şu şunu demiş, mışlı mışlı gitmem. Giderim emniyet mensubuna, benim şahidim.
İşte gitmiyoruz hanımefendi. Bir sürü delil var.
Kimseden korkmam.
şimdi herkes
Kimseden,
Sen
savcılığa ifadesini verdi Öznur Hanım.
Allah'tan başka kimseden korkmam.
İfadeleri verdiler.
Hayır Esra Hanım diyor ya deliller var.
delillerimizi koyduk.
O delillerle emniyete giderim.
Evet.
Buranın bir adliyesi, buranın yani
Gittiler.
Hı-hı.
devletim var benim ya.
Gittiler ya savcılığa, ifade verdiler, delilleri de
Ama şimdi diyor ya Ferdi Bey
Avukat gibi konuşuyorsunuz.
verdiler.
elimde diyor videolar var.
Deliller deliller ama biz delilleri verdik zaten, merak etmeyin.
Onlar şimdi deliller verildi.
Sizin ses tonunuz benim kulaklarımı acıttı.
Şimdi muhtemelen Öznur Hanım, tabii ki her anne kız arasında bazen ama yani ben demem de yani belki bazen bir saniye bir bitireyim sözümü.
Verin Ferdi Bey, verin. Varsa verin zaten.
Belki jargonsa aman geber pis kadın bilmem. Hadi en üst düzey bunu söylüyorum ama şimdi sonuçta şüpheli olarak yüksekten düşmüş bir kadın var. O yüzden de 3 ay öncesinde annesine bu kadar kızgın olup ya vardır senin çevren bu kadın nasıl ölür dediğinde tabii ki de bizler de şüpheye düşüyoruz. Şimdi
Ya, tabii ki düşülür. Düşülmez diye bir şey yok Esra Hanım.
tabii ki çünkü yani bu neden diyoruz Bircan'a bunu söylüyor ve bir de bakın bir de Öznur Hanım Bircan'ın ifadesinde şöyle bir şey var.
Benim şunu demek istiyorum Esra Hanım. Bakın varsa zaten geçendeki yayında da söyledim.
Cenazede Bircan'ın ifadesine göre Tuğyan ona demiş ki keşke annemi bu şekilde öldürmeseydim.
Ben buna inanmıyorum Esra Hanım. Ben inanmıyorum. Bence Ferdi Bey'i de yanıltıyor bu Bircan Hanım. Tamam mı? Eğer gerçekten Bircan Hanım'la beraber samimiyetleri varsa bence Tuğyanlara burada bir oyun var. Ferdi Bey de bir oyunun içerisinde bence. Bak ben kendi fikrimi söylüyorum.
Yani siz Ferdi Bey'i de kandırıyor diyorsunuz, iddia ediyor.
Bence Ferdi Bey'i de kandırıyorlar. Eğer Ferdi Bey'de para varsa bu kadınlar Ferdi Bey'i de kandırıyordur.
Çok özür dilerim.
Anlatabiliyor muyum?
Bunlar kandırıyor da. Bunlar kandırıyor da. Bakın konuşmak istemiyorum çünkü insanın başı belaya girer. Benim elimde mesajlar var. O mesajları Türk halkına sunduğumda bakın.
Tamam abicim git diyorum, emniyete ver diyorum. Ben size duyduğumu, ben sana
Bakın o
Bir cevap
bir kardeşim olaraktan
mesajlar, bak ben
versin. Bir dakika
bağlanmak istedim.
duyduğumu değil.
Öznur Hanım, bir saniye. Bir saniye. Heh.
Bakın ben duyduğumu değil. Tuğyan Hanım beni bile öldürtmeye çalışıyor. Duyduğumu değil gördüğümü konuşuyorum. Benim başıma gelebilecek her şeyin sorumlusudur. Tuğyan Hanım beni bile öldürtmek istiyor. Ben konuşmak istemiyorum. Bende mesajlar var.
Ben bu tarz şeylerin
Neden öyle dediniz Ferdi Bey?
Türkiye'ye saldırın.
Bir saniye Öznur
içerisinde bulunmak istemiyorum.
Bekliyorum.
Hanım, niye böyle dediniz, sizi öldürtmek istiyor?
Bekliyorum.
Efendim?
Efendim?
Neden sizi öldürtmek istediğini söylediniz?
Bu adamın susması lazım diyor. Bu adamın susması lazım değil, konuşması lazım. Konuşabilecek herkese bir daha söylüyorum. Avukatı var, çıkıyor çapulcu diyor, halka çapulcu diyor. Hanımefendi çıkıyor, sanki bizi dövecek ses tonusuyla konuşuyor. Alttan abla diyor, abicim diyor ama ses tonu çok yüksek. Kimse bize ses tonu yükseltmesin. Bizim kimseden asla bir korkumuz yok.
Peki Ferdi Bey, Tuğyan böyle bir şey mi yapmış? Yani biriyle sizi tehdit mi etti?
Yalan yok ablam. Hiç kimse Tuğyan'ı bütün Çınarcık tanıyor. Bütün Çınarcık tanıyor. Herkes bunun yasaklı madde kullandığını biliyor. Herkes Çınarcık'ta nasıl bir yapıya sahip olduğunu biliyor. Falçatayla neresini kestiğini biliyor. Kimse bize martaval okumasın. Biz her şeyi her şeyden biliyoruz. Lütfen şahide de top atmasınlar. Şahidi suçlamak da suçtur. Gerekli tüm işlemleri hepsi bakın. Hepsini tek tek topluyorum.
Ferdi Bey bir şey söyleyebilir miyim size?
İlk müsaitliğinizde herkese saldırırım.
Ferdi Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun. Evet.
Bir dakika, bir bitireyim, şu
Kimse beni
Ferdi Bey bir
cevabını
kandırmıyor yani, merak etmeyin.
şey söyleyebilir miyim?
almak istiyorum. Bir saniye üst üste biniyor.
Gözümle görüyorum.
Ferdi Bey, Tuğyan size bir tehdit bir şey yaptı mı ya birinin aracılığıyla?
Hanımefendi bakın bana Arnavutluk'tan ve İtalya'dan yine mesaj geldi. Ben size de attım. Sizi öldürürüm, sus lan gevşek. Ben sana sus demedim mi diye mesajlar geldi.
Ha, biz neyin ne olduğunu iyi biliyoruz.
Peki bunu Tuğyan'ın yaptığını mı düşünüyorsunuz?
Benimle alakalı neler konuştuğunu da iyi biliyorum. Benim başka dost düşmanım yok ki şu an. Benim herkes, etrafımdaki herkes çok sever. Yani bugün Türkiye'nin her yerinde, hangi ilinde istiyorsanız gidin. Benim adımla her yerde oturur, yer içer ki muhabbet edersiniz. Herkes güzel şeyler söyler. Onun için değil, dünyanın her yerinde değil Türkiye. Ben şimdi bu muhabbetlerde Bircan beni kandıracak zekaya sahip değil ki beni Bircan kandırsın. Ben arıyorum, mesajlara bakıyorum, konuşmalara bakıyorum, insanlara bakıyorum. Korkarak beni arayıp deliller sunan arkadaşlara bakıyorum. Daha ben şu an topun başındayım. Vuracağız, gol olacak inşallah. Eğer ki bu bir cinayetse bunların en yüksek cezayı alması için elimden geleni yapacağım. Hiç kimse buna engel olamaz. Ben bu konunun arkasındayım. Ne televizyon kanalında fenomenleri arıyorlar, diyorlar ki sizi destekleyin, size kıyak yapalım.
Esra Hanım.
Ne kıyağı yapacaksın? Avukat sen nasıl ünlü birini
Esra Hanım.
Bir dakika.
arıyorsun?
Ferdi Bey şimdi avukat da bize yazmış. Ferdi Bey de beni tehdit ediyor demiş. Böyle bir durum var mı?
Alo
Siz de açıklayın.
Avukat diyor ki
Esra Hanım.
Bir dakika Öznur Hanım. Bu avukat...
Ben Ferdi Bey'e bir şey söyleyebilir miyim? Bir saniye, bir
buyurun abi.
Bir dakika, bir soru sordu, bir saniye.
saniye.
Söyleyin Ferdi Bey, siz bunu da cevaplar.
Tehdit dediği nedir biliyor musunuz? Ben avukata dedim ki dün siz canlı yayında sordunuz.
Evet.
Her cinayeti işte dedi ki durmadan aslanlar gibi savunurum dedi. Canlı yayında Nihat Bey ona sordu. Dedi ki her dedi insanın vicdanına inanarak mı savunma alırsınız?
Heh.
Evet dedi. Ben de ona sordum. Dedim ki Merve Hanım siz vicdanlı birisisiniz de 3 tane gencecik insanı katletmiş Atalay Filiz'in dosyasına neden baktınız?
Hı hı.
Daha önce de camdan atılmış insanların, başka bir kadının camdan aşağı atılmış, kafasına vurularak atılmış bir kadının dosyasına neden baktınız? Yani bana vicdandan bahsediyorsun. Orada çıkıyor bizim için çapulcu diyor. Türk halkının, bana da inanan insanların çapulcu olduğunu söylüyor. Sonra da bize affedersiniz küfür ederek televizyonda konuşuyor. Ben senin masumluğuna inanamam ki. Ben senin zorla alıkoymanın içinde olduğuna da inanırım. Sen hukuk yemin etmiş bir insan olarak televizyona çıkıp bize küfürlü konuşursan ağzından seni bizim çocuklarımız izliyor. Seni bizim ailelerimiz izliyor. Seni 5 yaşında çocuklar televizyonda izliyor. Sen bir hukukçu olarak çıkıp bize hakaretler edip bizi aslanlar gibi ifade vereceğiz. Neyin aslanı? Dur bir aslanı boş ver. Kabadayı biz kimseye papuç bırakmayız. En sonunda da küfürlü konuşuyor, telefonu kapatıyor. Hayırdır ya, burası tabii ki Türkiye Cumhuriyeti. Ben biliyorum. Ben edebimden de sakınmıyorum. Sen benim adımı çete liderleriyle aynı yerde geçiriyorsun. Sen ismini vermek istemedim. TS isimli şahıstan onun karşı davasına baktığın için ifadeden biz vazgeçeriz. Sen de bizi destekle diye yardım istiyorsun. Beni karalama kampanyası başlatıyorsun. Sonra Ferdi Bey beni bir çeteyle tehdit ediyor diyorsun. O çeteyle benim bağlantımı hesaplama. Eğer ki o çeteyle benim bağlantımı ispatlayamazsan sana en büyük hukuk davalarından birini de sana açacağım. Bak ben bu konunun arkasındayım.
Yani Ferdi Bey, siz hiç biri aracı ya bir aratıp bir tehditte bulunmadınız, öyle mi?
Babam arıyor beni, babam konuşuyor.
Yok, şeyi görmüş. Sosyal medyada diyorum ki bak ünlü birine diyorsun ki 400 bin lira para ver. Ben onu yargıda birine vereceğim. Doğru. Ses kaydı var. Koyarım mahkemeye. Sıkıntı yok. İftira değil.
Yani siz bir dakika, bir tehditte, yani şunu açıklayayım.
Buyurun.
Siz bir tehditte ne dediniz, bir daha söyleyin.
Bu bir tehdit mi?
400 bin.
Sayın avukat dedim. Bak sayın avukat dedim. Benim adımı çeteyle geçiriyorsun.
Evet.
Türkiye'de en çok cinayet işleyen gruplardan bir tanesinin adını benim adımla aynı yerde geçiriyor. Beni tehdit ediyorlar. Ferdi Bey yaptırıyor diyor. Ben de dedim ki kardeşim bak benim adımı onlarla aynı yerde geçirirsen, benim adımı aynı yerde geçirirsen ben de senin adını başka yerde geçiririm. Doğrudur. Baroya gider şikayet ederim. Bu bir tehdit mi efendim?
Yani baroya şikayet etmek tehdit değil. Hani o sanki başka bir şekilde öteki o zaman sosyal medyada tehdit ettiğinizi söylemiş. Buna da cevap.
Kişiler, bakın kişiler beyan ettiği şeyi ispat etmekle yükümlüdür.
Esra Hanım, telefonu kapatmak zorundayım ben.
İspatı olmayan suç da suç değildir. Ben kimseyi tehdit edecek kadar cahil değilim. Kimse de benimle aşık atamaz. Ben bildiğim konu üzerinde ve doğru olan üzerinde devam edeceğim. Türkiye benim arkamda. Benim başıma da bir şey gelirse kurban olsun Güllü ablaya. Hiç sıkıntı yok. Korkusu olan adam değildir. Ben sonuna kadar gideceğim. Hiç sıkıntı yok. Türkiye benim çocuklarıma da bakar. Türkiye benim aileme de bakar. Ben sonuna kadar gideceğim. Vazgeçirebilecek biri varsa hodri meydan.
Tehdidin cevabını verdi Ferdi Bey. Öznur Hanım, siz bir şey diyecektiniz, kapatmadan söyleyin.
Ben şimdi Ferdi Bey biraz önce dedi ki bağırarak konuşuyor. Bak kendisi de hiddetlendiğinde bağırarak konuşuyor. Ben, Ferdi Bey, ben sizi tanımam kardeşim. Bak dünyada kardeşimsin, abimsin. Senin kim olduğunu bilmem, ne ettiğini bilmem. Böyle bir durum varsa evet çıksın, ben seninle hemfikirim. Ama ben burada duyduğum bir şeyi sana da söylemek istediğim için, bak burada kulaklarımla duyduğum bir şeyi sana da söylemek ve burada konuşulanlara yanıt vermek için aradım.
Yok yok. Tabii ki söz verin ama şöyle de düşünün.
Anlatabiliyor muyum?
İki tane kadının arasındaki bir insanın
Bakın inanın bunu söylemek istediğim için aradım. Ben de isterim Gül ablanın eğer bir cinayetse, bu bir cinayet idiyse çıksın istiyorum. Sen de aynı hemfikirim. Ama ben insanların mışlı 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 yaparaktan, bak senin ne kimin ne konuştuğunu bilmiyorum kardeşim ben.
Hı hı. Şimdi
ablam ben
Anlatabiliyor muyum? Ben duyduğumu sana söyledim.
Öznur Hanım mesajlarmış değil, mesajlar kabul edildi ve gerçek. Ona ne diyeceksiniz?
seni
Ve hiddetlenmemin sebebiyeti de kardeşim. Bak kardeşimsin. Elim ayağım titriyor.
Öznur Hanım, mesajlar gerçek, ona ne diyeceksiniz? Gerçek mesajlar.
Esra Hanım bilmiyorum. Bakın ben bir şeyin içerisinde değilim.
Ama Tuğyan savcılıkta kabul etti ya mesajı.
Ben sadece duydum. Bak ben bilmiyorum Esra Hanım. Sadece duyduğum için sizi aradım.
Ama Öznur Hanım öyle taraflı olursunuz.
Ben
Diyorum ki kabul etmiş demiş ölsün annem.
bakın bak ya dün bak avukatını da dinledim mesela. Dün diyor ki avukatı bazı şeyleri kabul ediyorlar, bazı şeyleri kabul etmiyorlar. Ben bilgim yok. Bir yanlarında değildim.
Tamam.
peki olayda yanlarında mıydınız değildiniz?
Şimdi şunu, ölsün kelimeleri
Ama bakın duyduğum bir şeyde aradım mı Ferdi Bey, diyorum ki Bircan Hanım arabanın içerisinde bunu söyledi ve ben bizzat şahidim diyorum.
Peki
Tuğyan Hanım, Öznur Hanım şunu sorayım. Doğruysa ne düşünürsünüz? Öyle sorayım inanmadığınız için. Doğruysa ne düşünürsünüz Tuğyan'la ilgili?
Hiçbir şey konuşamam ki Esra Hanım. Nasıl söyleyeyim yani bu bir gerçekse bunun bir cevabı bile yok ki yani ne söyleyebilirim?
Yani doğruysa Tuğyan da bu işin içinde olabilir mi diye düşünür müsünüz?
Düşünürüm tabii Esra Hanım, eğer öyle bir şey varsa neden düşünmeyeyim?
Ha, o zaman tamam. Peki doğru çıktığında düşünecek misiniz? Çünkü muhtemelen...
Tabii ki düşünürüm Esra Hanım. Yani bakın ben diyorum ki size bak bana teyze ben yapmadım diyorsa, bu işin içinde ben yokum diyorsa ben şu anda çocuğuma inanıyorum.
Peki sana Öznur abla, sana bir şey söyleyeceğim.
Peki o zaman mesajlar doğru çıkarsa bu işin içinde olabilir diyorsunuz.
Evet olabilir yani eğer gerçekten aslı varsa Esra Hanım bunu zaten devlet çıkaracak yani bunun kaçarı olabilir mi? Ben o zaman nasıl derim yazmamış diye.
Peki abla, bir odada sence bir odadasın, küçük bir odadasın biliyorsun. O odada 3 adım atmak için alan var. 3 adım olan alanda 60 kilo bir kadın hareket halinde düşerse ve bunu hiç kimse görmezse önce bebeğe sonra bilmem ne cat dedi curt dedi. Az önce sabahki kayıtları izlediniz mi? Emniyet müdürü içeri giriyor, ayakları kayıyor emniyet müdürünün. Ne sürmüşlerse yere bir şey sürmüşler.
Ferdi Bey bakın ben bu konu hakkında hiç yorum yapmak bakın ben bu konu hakkında hiç yorum yapmak istemiyorum.
Siz inandınız mı buna? Ablam sen canımsın, sen hiç başını ağrıtma bunlarla, boş ver. Sen hiç yayına da bence dostane tavsiye katılma.
Şimdi Öznur Hanım açık açık çok önemli bir şey söyledi. Bakın ne dedi? Bence bunu dürüstçe söyledi. Öznur Hanım dedi ki ben bu mesajın doğruluğunu bilmiyorum. Ama bu mesaj doğruysa o Tuğyan'ı çok seviyor.
Şurada 3 kişi düşecek ve birbirini görmeyecekler.
Çünkü ki Öznur Hanım kendi de büyütmüş. Ben de dedi Tuğyan'ın da böyle bir şey olduğunu düşünebilirim dedi mesajlar doğruysa. Şimdi muhtemelen mesajlar doğru Öznur Hanım. Zaten kabul ediyor. Ama siz tabii kesin emin olmadan böyle bir şey söylemek istemiyorsunuz. Ama tabii ki de biz annemizle ilgili biri bulunsun, birini bulalım, öldürelim demeyiz. Yani çok kızınca da ölsün hadi diyenler vardır belki ama başkasına gidip hadi birini bulalım, ne zamandır ölmedi bu kadın, birilerini bulalım demek doğru.